Tamam, kaydı da açtık. Evet, bir daha baştan alalım arkadaşlar. Yeni bir sorumuz var. Çizdik. Gördüğünüz gibi A B C üçgeni açıortay var. Şurada A E uzunluğu E C'nin dört katıymış ve bize bize sorduğu şey de şu A D E taradığım alanı hesaplar mısınız? Evet. Şimdi alan deyince işte eğer bir üçgenin alanını hesaplayacaksak ya taban çarpı yükseklik bölü iki bulmamız lazım. Ya iki kenarını bileceğiz, aradaki açıyı bileceğiz ya da aradaki açının sinüsünü bileceğiz. Öyle hesaplayabiliriz. Diğerlerini anlattım ama e, anlatacağım ama onlardan zaten soru çıkmaz. İki tane olay var. Eğer bir üçgenin alanı direkt bulunacaksa bunları düşünmemiz lazım. Evet, şöyle bakınca e, soru gerçekten ağır bir soru gözüküyor. İnsan hani şöyle başlıyor şimdi. Şimdi A E dört E C diyor ya, işte şurası A kadarsa şuranın dört A olduğunu adam söylemiş. Şimdi tabii şu açılara da aynıdır diyor. Alfa alfa diyorum. Ve ondan sonra ben kendim diyorum ki taralı alan dedikleri şey aslında eğer sinüsten bulacaksam bir bölü iki dört A çarpı altı çarpı sinüs alfa demem lazım. Evet, şimdi A yok ortada, sinüs alfa var mı acaba diye tekrar sinüs alfaya kadar geldim. Şimdi biliyorsunuz burada çok önemli bir durum var. Alfa açısı aynı zamanda bu dik üçgende de kullanılıyor. Eğer bir dik üçgende bir dar açının sinüsü sorulduğu zaman kural neydi? Karşı bölü hipotenüs yapıyorduk. Evet, alfa açısının sinüsü karşı dik kenar beş, hipotenüs de beş A olduğu için beş bölü beş A dedi sinüs alfanın yerine. Ve soru da bitti zaten. A'lar gitti, beşler gitti. Sorunun cevabı on iki birin kare çıkıyor. Bu soru piyasada var ve güzel bir sorudur arkadaşlar. Bu soruyu kafamızın bir yerine not edelim. Önemli. Evet, inceleyin. Anlaşılmayan bir yer varsa bir daha tekrar edelim. Evet, A'ya dört A'yı vermişti. altıya beşi de vermişti. Açılara alfa dedim. Sonra taralı alanı sinüsten yazdım. bir bölü iki. Yan kenarlar dört A ile altı çarpı sinüs alfa dedim. Sinüs alfayı dik üçgenden yakaladım. Karşı bölü hipotenüsle soru da çıkmıştır. Evet. Bu sinüslü alanın yine önemli sorularından bir tanesi. Şimdi gelelim ikinci örneğimize. Bu da çok önemli. Evet, bu örnekte de şöyle bir sorumuz var.
Bir tane üçgen vermişler. Şu şekilde A B C üçgeni. Ve tutmuş şuradan kırk beş ve otuz derece diye iki tane açı ayırmış arkadaşlar. Biri kırk beş, biri otuz. Ama gitmiş bu A D burada kenar ortay görevi de yapmış. Şurası altı ve şurayı da bize soruyor. Yani aslında soruya bakınca insanın aklına alan en son gelir burada herhalde, değil mi? Yani ortalıkta alan çağrıştıran hiçbir şey yok. Ama bu soru kesinlikle alan sorusudur. Peki biz bu olayı alana nasıl bağlayacağız şimdi? Evet, şekle baktığınız zaman ben şunu iddia ediyorum. Diyorum ki kesinlikle B D ile D C'nin aynı olması, A'dan indirdiğin yüksekliğin de her ikisine ait olması, yani tabanları ve yükseklikleri eşit olan iki tane üçgendir. Yani bu iki tane alan birbirine eşittir arkadaşlar. İkisi de aynı miktardadır. Biri S ise öbürü de S. Evet, kenar ortay zaten alanı her zaman ne yapar? İkiye böler. Evet, şimdi artık açıları da görünce sinüslü alan çağrışımı geliyor. Şu ortak olan yere de, kenara da daha doğrusu A D'ye A dersek, şimdi iki tane alanı birbirine eşitleyeceğim. Evet, kırk beşlik alanı yazıyorum. bir bölü iki altı çarpı A çarpı sinüs kırk beş. Evet, bu alan kime eşit olacaktı? Öbür alana. Onu da yazıyorum. bir bölü iki A çarpı X çarpı sinüs otuz. Evet, gördüğünüz gibi bu eşitlikten bir bölü ikiler birbirini götürdü. A'lar da birbirini götürdü. Burada altı tane sinüs kırk beş var. E, sinüs kırk beşin de kök iki bölü iki olduğunu biliyoruz. Burada da x tane sinüs otuz var. Sinüs otuzun da bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Bu sağlı sollu ikiler de sadeleşti. Evet, buradan x'in de altı kök iki olduğu hemen ortaya çıktı. Evet, gördüğünüz gibi soru oldukça güzel bir soru. Evet. Soru anlaşılmıştır dedik. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sinüslü alanda kullandığımız çok önemli bir olayımız daha var. Şimdi buna girmeden önce isterseniz e, bir örnek daha var. Şu örneği de ben bir yapayım da ondan sonra bu özelliği size anlatacağım. Evet, şöyle bir sorumuz var. Bir tane üçgenimiz var. Yine bu da çok kullanıldığı için hani gördüm, bunu yapıvereyim ben size. Şu A B C üçgeni. Şuradan bir E D çizmiş ve D açısının doksan derece olduğunu söylüyor. Şimdi burada bazı veriler var. Diyor ki şekilde E D uzunluğunun B E uzunluğuna oranı üç bölü yedidir diyor.
Buradan devam ediyor. A B kenarı on iki, B C kenarı on dört olduğuna göre A B C üçgeninin alanını tespit edin diyor. Bunu bulunuz demiş. Evet. Şimdi tabii hemen olaya bakınca A B C üçgeninin iki tane kenarını vermişler. O iki kenarının arasındaki açıyı da, açının da daha doğrusu sinüsünü bulursak bu soruyu biz çözeriz. Evet, Ahmet otuz altı diyor. Hemen bakıyoruz cevaplarda otuz altı yok Ahmetciğim. Pardon varmış, özür. otuz altı varmış. Bakacağız. Evet, A B uzunluğu on iki. B C uzunluğunu on dört kendi vermişti. Ben de diyorum ki şu açıda alfa ise eğer, o zaman bizim A B C üçgeninin alanı sinüsten şöyle yazılır. bir bölü iki on iki çarpı on dört çarpı sinüs alfa. Evet, bundan bu sadeleşti, altı çarpı on dört seksen dört yaptı. Sinüs alfa lazım, hem de acil. Bakıyoruz alfa açısı aynı zamanda dik üçgende kullanılıyor. Bakıyorum E D uzunluğu üçün katı, B E uzunluğu yedinin katı verilmiş. Evet, o dik üçgende sinüs karşı bölü hipotenüs olduğu için sinüs alfayı aslında adam bize üç bölü yedi diye vermiş. Evet, yedi ile seksen dördü sadeleştirdim on iki. üç on iki de buradan otuz altı diye çıkıyor. Ahmet bu işi bulmuş. Oo, Ahmet Eray Doğan nasıl yok D diyor. Evet, bizi takip ediyorlar. Evet, o kitabı çözüyorum. Orada fena sorular yok Ahmet. İstersen sen oradan şey yapabilirsin, takip edebilirsin. Ama tabii başka kitaptan başka sorular da çözeceğim için hep oradan çözmüyorum. Bugün bu geçti. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz soru çözmeye ama önce bir uyarımız var. Şu uyarımızı bir halledelim, tamam mı? Buna yıldız da atacağım ki bu çok kullanılan bir şey. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer bir yerde şöyle bir şey görürseniz, işte bir tane A B C üçgenimiz var. Sonra tutmuş, şurada da şöyle bir D E çizmiş. Bu D E özellikle eğri çiziyorum. B C'ye paralel falan değil. Şimdi adam bize bu gördüğünüz şekli bir yerde verirse, bu tepedeki küçük A D E ile büyük A B C üçgeninde A açıları ortak olduğu için sinüsten bu iki üçgenin alanının arasında çok önemli bir bağıntı elde ediliyor. Şimdi o bağıntıyı biz beraberce bulacağız. Şimdi ben size A D E üçgeninin alanını yazın desem şöyle yazacaksınız. bir bölü iki A D çarpı A E çarpı sinüs A. Evet, yukarıdaki A D E üçgeninin alanını A açısının sinüsü yardımıyla yazdım. Peki ben size A B C üçgeninin alanını yazın desem onu da şöyle yazacaksınız. bir bölü iki A B çarpı A C çarpı yine sinüs A.
İşte bu iki alan arasında eğer bir ilişki kurmak istiyorsanız bunları taraf tarafa birbirine bölelim. Taraf tarafa bölelim. Evet, buradan bir bölü ikiler gitti. Sinüs A'lar da gitti. Gerçekten o önemli dediğimiz bağıntı geliyor. Bundan böyle o yukarıdaki A D E üçgeninin alanıyla büyük A B C üçgeninin alanının arasında bir ilişki isterlerse bu ilişkiyi şöyle sağlayacaksınız. A D'nin A B'ye oranı çarpı A E'nin A C'ye oranı. Yani şekilde şunu yapmanız gerekiyor. Bununla bunun oranı, bununla bunun oranını çarptığınızda bulduğunuz oran küçük üçgenle büyük üçgenin alanının arasındaki ilişkiyi verir. Tamam mı arkadaşlar? Bunu şöyle kutu içerisine alalım. Bu önemlidir. Şuraya da yıldız atalım. Evet, şimdi bununla ilgili hemen bir tane örnek vermek istiyorum. Evet, A D E üçgenin alanını yazdık. A B C'ninkini yazdık. Taraf tarafa böldük. Çıkan sonuç A D bölü A B çarpı A E bölü A C oldu. Şimdi örneğimize başlıyoruz örneğimize. Evet. Şu soruyu yapacağım arkadaşlar. Örnek. Şimdi gelmiş aynen o şekilde kuraldaki gibi bir tane üçgeni bu sefer şöyle parçalamış. Diyor ki burası D E, burası da F K. Uzunlukları şöyle ver. Burası üç, burası bir, burayı bir vermiş. Buraya iki, buraya üç, buraya bir demiş. Ve daha sonra burayı da taramış. Soru şu. Taranmış alanın, bu şerit orada bir dörtgen, taranmış alanın tüm A B C üçgeninin alanına oranını söyler misiniz diyor. Şimdi eğer siz bir yerde böyle bir şey görürseniz bizim o çıkarttığımız olayı çıkartacak, çıkartmanız gerekiyor. Şimdi yukarıdaki küçük A D E üçgeni bir büyüğü A F K arasındaki alanca ilişkiyi görmek istiyorsanız şunu yazmak gerekiyor. Evet. üçün dörde oranı üçün dörde oranı çarpı ikinin beşe oranı. Bu iki oranı çarptığınız zaman altı bölü yirmi gelir. Sakın sadeleştirmeyin, tamam mı? altı bölü yirmi. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Bu küçük altı S alırken onun bir büyüğü yirmi S alacak. O zaman bu araya on dört S kalıyor. Evet. Şimdi bunu geçtim. Şimdi tepedeki küçükle en büyüğe bakıyorum. Oranı yazıyorum. üçün hepsine oranı. Yani üç bölü beş. Çarpı buradan da ikinin hepsine oranı diyorum. iki bölü altı. Sadeleştirmeyin sakın. altı bölü otuz geldi.
Evet, bunun anlamı ne? Yukarıdaki altı tane ise hepsi otuz tane olacak diyor. Evet, hepsi otuz tane olacaksa buraya da on S kalıyor. Evet, görüyorsunuz hepsini birbirinin cinsinden yazdım. Peki bize ne soruyordu? Taralı alan, yani on dört tane S'nin tüm alanı otuz S'ye oranını soruyor. Sorunun cevabı yedi bölü on beştir arkadaşlar. yedi bölü on beş. Evet, bu olay önemliydi. Bunu da kafamızda bir yere not ettiysek hiçbir sıkıntı yok. Şimdi yine başlar başlamaz ilk örneği verdim ve o örneği çözmeden evvel altına bir uyarı yazdım. İsterseniz açıp bakabilirsiniz. Orada şunu söylemiştik. Evet, yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır diye. Şimdi bu olay çok önemli olduğu için bu olaya bir kere daha dönüyorum ben. Evet, örnek çözmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi elimizde bir tane A B C üçgeni var. Tutmuş A B C üçgeninin A açısının açıortayını çizmiş. Diyor ki burası beştir, burası yedidir diyor. A B C üçgeninin diyor alanı yetmiş ise A B N üçgeninin alanı nedir? Evet, bu da arkadaşlar şeyde e, bu konu içinde çok ortada gezen bir soru türü. Evet, şimdi bu açıortayı vermiş. Tabii şimdiye kadar buna benzer yani açıortay sorusu çözdük. Orada sinüs minüs devreye girdi ama burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada alan paylaştırma var. Şimdi önce geçmiş bir bilgiden yardım alıyoruz. Açıortay teoremi, iç açıortay teoremi. Eğer burası beş, burası yedi ise sevgili arkadaşlar burası beş K, burası yedi K demektir. O zaman alan verdiğinizde öyle ya, şimdi bu iki üçgenin yükseklikleri aynıdır. Alanları tabanlarıyla orantılıdır. Bu beş K'ya beş S alan verseniz yedi K'ya yedi S vermek zorundasınız. Evet. Şimdi arkadaşlar toplam on iki tane S'yi adam bize yetmiş diye vermiş. Evet, S buradan ne çıkar diye bakıyoruz. Evet, S buradan yetmiş bölü on iki. Yani ikiye bölseniz otuz beş bölü altı. otuz beş bölü altı. Peki A B N'nin alanını soruyor. Yani beş S'yi soruyor. O zaman beş tane otuz beş bölü altı. Yani cevap da yüz altmış değil yüz yetmiş beş bölü altı olacak. Evet. Sorumuzun cevabı yüz yetmiş beş bölü altı Barış'cığım, tamam mı?
Evet arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki soru hocam oldukça kolay. İşte beşe yedi dedik. Alanı da beşe yedi verdik. Ondan sonra olayımızı da hallettik. Peki şimdi hep diyoruz ya çocuklar böyle anlatıyor, siz de diyorsunuz ya, ya hocam işte yeni nesil sorular e, işte böyle olmuyor falan. Ama şimdi ben de hep size şu cevabı veriyorum. Ben bunu bilmezseniz o soruyu da çözemezsiniz. Şimdi isterseniz bakın bu soruya benzeyen bir yeni nesil soru yazalım. Şimdi bu soru anlaşılır eminim. Şimdi sizin yeni nesil sorunuz da şu. Bu da güzel bir soru. Örnek. Şimdi bakın adam bir katlama işlemi yapacak şimdi. Zaten yeni nesil dediğinizde bu katlama, başka bir numarası yok. Katlama, döndürme, ondan sonra kesip yapıştırma. Şimdi şurada bir A B C üçgeni var. Bu şekil bir arkadaşlar. Şekil bir. Adam, ben okuyorum ne dediğini adamın. Diyor ki A B C üçgeni şeklindeki bir kağıt, şekil birdeki kağıt diyor. A noktasından ve T noktasından geçen A T doğrusu boyunca katlanıp diyor B noktası B üssü noktasına gelmiştir. Yani ben size şekil ikiyi çizeyim de. Şekil iki de şu. Evet, A burada duruyor. C de yerinde duruyor. Burası T'ymiş. Yani şu eski haline getirirsek B de buradaymış. Adam bu A B T üçgenini gitmiş şuraya katlamış. B üssü buraya gelmiş. Öyle diyor. Tamam mı? Şu anda durum bu. Aynen bu da şekil iki. Evet, o işin edebiyat kısmını yazmıyorum arkadaşlar. Kağıdı A T boyunca katlamış, B noktası B üssü noktasına gelmiş diyor. Ve ondan sonra şekil iki üzerinden üç tane B T uzunluğu diyor, iki tane T C uzunluğuna eşittir diyor. Ve daha sonra size A B C üçgeninin alanı da yirmi birim kare ise siz de B üssü T C üçgeninin alanını söyleyin diyor. Evet, şimdi tabii öğrenci bunu görünce eli ayağı kesiliyor. Yani diyor ki lan işte katlamış, ben bunu nasıl yapacağım falan filan. Halbuki ben bu katlama sorularında hep size şunu söyledim. Tekrar açın. Ki adam burada zaten açmış. İşte açık hali burası. Evet, şimdi katlama işlemini yaparken her zaman bir eşlik oluşuyor. Çünkü bir yeri bir yere katlarsan o katladığın şey oraya aynen yapışıyor demektir. Yani şunu mu demek istiyor adam? Bu diyor buraya gelmiştir. Bu da diyor buraya gelmiştir. Ve bu iki tane üçgen birbirinin eşi. Yani o zaman bu açı noktaysa bu açı da nokta olacaktır. Hatta B T A açıyla B üssü T A açısı bile, yani şu açılar bile açıortay olacak ama ortalık orada karışmasın diye orayı koymuyorum. Gerekirse koyabilirim.
Evet, daha sonra şurada bize bir oran vermiş adam. Bak soruyu çözmeye devam ediyoruz. Burada diyor ki B T diyor ikinin katı. Yani şu ikinin katıymış. T C de diyor üçün katı. Burası da üçün katıymış. E size soruyorum ben şimdi. Sonuçta bu A T dediğin açıortay değil mi? Açıortay teoremine göre bu iki K, burası üç K ise burası iki P ve buranın tamamı da üç P'dir. Peki burası da üç P'dir dedik. Peki bunlar eşitti. Şuraya da iki P kaldı mı? O zaman buraya da bir P kaldı. Şimdi artık alana geçiyorum. Bak hiç daha hiçbir şey yapmadık. Alanı söylüyoruz şimdi. Tüm alan yirmi idi. Şimdi size soruyorum. Bütün üçgenin alanı yirmi ise o yirmiyi bu o yirminin bu iki K tabanlıyla üç K tabanlı nasıl paylaşacaklar? Bu ikisini alacak, bu üçünü alacak. Yani yirmiyi beşe bölerseniz bir tanesi dört demektir. O zaman bu iki K sekiz alacaktır. Bu da on iki alacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu A T C üçgenin komple alanı on iki. Peki o on ikiyi bunlar nasıl paylaşacaktır? Bu bir tanesini alacaktır, bu iki tanesini. Yani bu dört alacaktır, bu sekiz alacaktır. Zaten bunun sekiz olduğunu biliyoruz. Öbür tarafa yansıdı zaten o. Evet, sorunun cevabı dörttür arkadaşlar. Evet, ne yaptık? Dedik ki toplam beş tanesi yirmi ise iki sekizdir dedik. üç tanesi on ikidir dedik. on ikiyi de bire iki paylaştırdık. Ya da bu sekiz buraya aynen gitti. Hepsi on ikiydi. Buraya dört kaldı da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni nesil soru dedikleri demin çözdüğüm sorunun aslında alan paylaştırma sorusu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, şimdi e, devam ediyoruz. Devam ediyoruz soru çözmeye. Şimdi bu alan paylaştırma dedik ya. Şimdi bu alan paylaştırma olayının bir uyarımız daha var. Şimdi o uyarıyı da, bunun tersini de söyleyeceğimi size söylemiştim. Onu yapacağım şimdi. Evet, uyarı da şu. Evet, şimdi taban e, düzeltiyorum. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıydı ya. Bu tersi de doğrudur. Şimdi eğer bir yerde şöyle bir şekil görürseniz, işte bir A B C üçgeniniz var. Daha sonra bu B C'yi taban kabul eden, sallıyorum, bir de B D C üçgeniniz olsun. Şimdi bunların ikisinde de B C tabansa, o zaman şunu iddia ediyoruz. Diyoruz ki A B C üçgeninin alanının B D C üçgeninin alanına oranı tabanları aynı olduğu için yükseklikleri oranına eşittir. Yani buradan buraya bir yükseklik indiğinizde eğer bunun adı H bir ise Buradan da buraya bir yükseklik inerseniz içeri inmedi. Ben biraz geniş açılı çizdim C'yi. Bu da H iki ise işte bu olan oran özür her zaman H bir bölü H iki eşittir. Evet, böyle şekiller de göreceğiz. Bunu da unutmayın. Evet, neden yaptım bunu? Çünkü B C ortak tabandır. Hem A B C'de var hem de B D C'de var. Evet, bu birinci uyarı olsun. Şimdi ikinci uyarımızı da verelim. Ondan sonra bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. İkinci uyarı da bu. Yine bu da önemlidir. Şimdi bunu da şöyle anlatalım. İki tane doğruyu birbirine paralel verirlerse, işte elimizde iki tane paralel doğru var. Şuraya yazalım. D bir paraleldir D iki. Daha sonra adam burada D iki doğrusu üzerinde sabit bir doğru parçası alıyoruz. A B gibi. Şimdi bu A B'yi sabit tutmak koşuluyla D bir üzerinde, D bir doğrusu üzerinde buna bir tepe seçiyor. Mesela şurada bir tepe seçsek C diye. Bunu birleştirdiğiniz zaman bu üçgenin alanıyla şurada seçseniz E diye bu üçgenin alanı arasında ya da şurada bir F noktası seçseniz bu üçgenin alanı arasında hiçbir şey fark etmez. Çünkü neden? D bir ile D iki birbirine paralel olduğu için yukarıdan aşağıya indirdiğin yükseklik hiç değişmez. C'den de insan aynı, E'den de insan aynı, F'den de. Yeter ki tabanı sabit tut. Evet, taban hiç değişmiyor. Yükseklik hep sabit kalıyor. O zaman buradaki üçgenlerin hepsinin alanı birbirine eşittir. Yani alan A B C eşittir alan A E B eşittir alan A F B. Bu sonsuz tane. Kaç tane çizerseniz çizin. Yeter ki hepsinin tabanı A B olsun. Evet, burada kitaplarda tepe kaydırmaca derler. Eğer paralel iki doğru da üzerinde tepeyi bu şekilde istediğiniz gibi kaydırarak soruyu çözebilirsiniz. Şimdi peki buna bir örnek verelim hemen sıcağı sıcağına. Ondan sonra dersimiz bitecek herhalde. Bunu anca yetiştirebiliriz. Evet. Önünüzde şu güzel bir sorudur. Evet. Bir A B C üçgeni çizmiş. Şöyle. A B C üçgeni. Diyor ki şurada G var diyor bakın. Burada G var. G'yi biliyorsunuz. Ağırlık merkezi. Sonra buradan bir G D çizmiş. Şurada da bir F noktası almış. Tutmuş. Bunu da böyle birleştirmiş. Ve burayı taramış. Evet. Bu G'yi ağırlık merkezi diye yazacağım mutlaka. G ağırlık merkezi. Peki burada ne var? Burada bize ne vermiş? Diyor ki D G doğru parçası diyor tabana, yani B C'ye paralel konumdadır diyor. Sonra demiş ki tüm alan, yani A B C üçgeninin alanı kırk beş santimetre kare ise boyalı olan ya da taralı olan D G F üçgeninin alanını söyler misiniz?
Şimdi işte bu, bu gördüğünüz olay sevgili arkadaşlar tamamen deminki iki paralel doğrunun arasındaki üçgenlerin alanlarının eşitliği mevzusuna uyarlayabiliriz bunu. Nasıl yaparız? Deriz ki kardeşim bu buna paralelse ben burada D G'yi taban olarak seçip hiç oynatmazsam bu F'yi nereye koyarsam koyayım alan değişmez. Mesela ben bu F'yi tutup B'nin olduğu yere koyacağım şuraya. O zaman bu alan da bizim istediğimiz alan olacak. Yani bu da taralı alandır. Evet. Şimdi peki G ağırlık merkezi ise hatırlayın. Ne diyorduk? Kenara bir, köşeye iki. Peki D G'de B C'ye paralelse Thales teoremine göre burası A'ya iki A ise burası da iki B'ye iki B'ye bir B'dir. Tamamız değil mi? Evet. Şimdi tüm alan kırk beşti. Tüm alan kırk beşti. Şimdi tüm alan kırk beş ise eğer sen bunu da birleştirirsen şöyle ağırlık merkezi her zaman alanı üçe bölüyor arkadaşlar. Çünkü bir tanesi ikiye bölünce evet üç tanesini üçe bölüyorlar. Evet burada üç, bunu üçe böldüğünüzde e, kırk beş bölü üçten her bir alan yani A B G, B G C, A G C üçgenlerin alanlarının her biri on beştir. Peki on beşi bunlar nasıl paylaşacaklar? Şu taralı ne kadar alacak? Bu ne kadar alacak? Yani B ne kadar alacak? iki B ne kadar alacak? Adı üzerinde bire iki paylaşacaklar. Yani burası beş alacak, burası on alacak. Yani sorunun cevabı beştir arkadaşlar. Anlamayan var mı sevgili arkadaşlar? Evet, gelecek dersimizde buradan başlayacağım. Tamam mı? Bunu biraz daha açmam lazım. Bu ağırlık merkezinde oluşan alanları size biraz daha açmam lazım. Bana hatırlatın. Tamam mı arkadaşlar? Evet, siz başlığınızı şöyle atın. U'lu alanla devam edeceğim ben. U'lu alan, onu ben anlarım. Sorduğum zaman diyeceksiniz ki hocam U'lu alanda kaldık. Evet, tabii bu arada ödevleriniz bugün. Ödevlerinizi bekliyorum. Bazı arkadaşlarımız gösterdi ama göstermeyenler var. Bekliyorum, tamam mı arkadaşlar? Herkes ödevini göstersin. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.